Değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, yurt dışından, yurt içinden, kısa tabiriyle hem dışarıdan hem içeriden teşrif edip bizimle beraber yıllardır tedavileri için, sağlıkları için gayret sarf ettiğimiz hemofili hastalarımız ve onların yakınlarıyla, onların da dahil olduğu kongremizde onların sorunlarını bir nebze derman olmak için buluşmak fırsatı verdiğiniz için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Hakikaten hepsinin emeği var. Bizim tabii bütün bildiklerimizi öğretmek için gayret ettiğimiz değerli arkadaşlarımız bunu Bakü'ye taşıdılar. Diğerleri şimdi inşallah Özbekistan'a taşıyorlar. Yani sadece Türkiye içinde kalmadık. Elimizden geldiğince diğer taraflara da gittik. Ben Kıbrıs'a, Kuzey Kıbrıs'a 2002 yılında gitmiştim. Ama sonraki yıllarda Ukrayna'sı, Hırvatistan'ı, Bosna Hersek, yani inanılmaz bir şey. Hepsine eğer nefesimizin yettiği kadar varız. Türkiye'dekilere de varız. Sağ olun, var olun. Nice 17 Nisanlara inşallah.